Evet selamlar, Prime Gaming Mayıs iki bin yirmi üç oyunları belli oldu. Hadi hemen listeye geçelim ve bakalım neler verecek bu ay. Amazon Prime aboneliğiniz kapsamında erişebileceğiniz on beş oyunun arasında Star Wars Rogue Squadron üç D, Samurai Shodown dört, Lake ve Planescape gibi dikkat çekenler de bulunuyor. Hangi oyunun hangi tarihte aktif olacağına dair detaylar şöyle. Yalnız çok kısa araya girmek istiyorum. Bu Mayıs ayı içerisinde verilecek on beş tane oyunun hepsini bir anda vermeyecek. Belli tarihler aralığında Mayıs ayı içerisinde verecek. Zaten o tarihleri de şimdi söylemeye başlıyorum. Hadi devam edelim. Şimdi şöyle dört Mayıs'ta üç tane oyun verecek. Bu üç tane oyun arasında Star Wars var, Super Sidekicks var ve Samurai Shodown dört var. Bunların hepsini Amazon Games uygulaması üzerinden zaten alabilirsiniz. Şimdi on bir Mayıs tarihinde ise Planescape, Lake, Robo Army, Last Resort var. Bunların hepsini de ayrıca zaten Amazon Games üzerinden tekrardan alabilirsiniz. Üçüncü periyotta ise on sekiz Mayıs'ta dağıtılacak oyunlar var. Bunların içerisinde ise Cardboard Kings, The Almost Gone, Three Count Boat, Alpha Mission iki. Yine aynı şekilde bunlar da Amazon Games uygulaması üzerinden alacaksınız ve son olarak dördüncü periyotta yirmi beş Mayıs'ta verilecek oyunlar ise Lila Sky Ark, Agatha Knife, Night of the Monsters iki, Kizuna Encounter. Bu sadece Layla oyununu bir farklı platformdan alacaksınız. Zaten Prime'da sizi yönlendirecek. Yine diğerleri de Amazon Game üzerinden zaten alacaksınız. Kütüphanenize ekleyeceksiniz. Evet, zaten belirtildiği üzere Mayıs iki bin yirmi üç oyunları bunlar da sizi tatmin etti mi bilmiyorum. Hazır kırk lira olmuşken yorumlarınız nedir? Bunu da belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bedava oyunlardan işte haberlerimiz buydu. Hoşçakalın. Bay bay.